Daha çok çalışmalısın çünkü sen geleceğimizsin.
Daha çok dinlemelisin çünkü sen öz saygımızsın.
Daha çok gülmelisin çünkü sen huzurumuzsun.
Daha çok hayal kurmalısın çünkü sen umudumuzsun.
Daha çok okumalısın çünkü sen geleceğimizsin.
Daha çok inanmalısın çünkü sen sağduyumuzsun.
Daha çok başarmalısın çünkü sen gururumuzsun.
Daha çok soru sormalısın çünkü sen ufkumuzsun.
Geçmişsin, bugünsün, yarınsın.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Yüzüncü yılımız kutlu olsun.